Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beşte çop olacağız. Çop. Ne yapıyorsun? Gel şunları yiyek ya. Ee, ye abi şunu, öldür. Öldür, ye ye ye. Ye, yiyeceksin abi. Helal lan çop.
Come on! I'm sick of you, maniac.
Oğlum salak. Oğlum beni öldüremen. Beni öldüremen. Ha, paralarını da alak. Alamıyoruz ki. Ah. Ne çarpıyorsun lan bana? Sen de öleceksin. Böyle çöp oluyoruz arkadaşlar yani. Ee, güzel bence. Bu bir mod tabii ki. Ee, böyle kükrüyor mükrüyor işte. Sen de öl abi. Sen de kaçıyorsun lan. He? Seni yiyeceğim ben. Ee, böyle milleti yiyoruz arkadaşlar. Ben şimdi polisi kapattım, şu an polis falan gelmiyor. Ee, oha lan. Ne bağırıyorsun lan? Gel gel gel. Oğlum bana çarpama. Sen bana çarpamazsın. Bu yüzden öleceksin. Lan. Aa! Üstümden geçiyor hocam. Hocam. Bak işim gücüm var seninle. Öldüreceğim oğlum seni. Bana şey yapamam. E, şu biraz saçma olmuş abi, adam dövüyor lan. Ama adam dövüyor, araba sürüyor. Aha şoförsüz araba. Abi şoförü yok. Ha lan şu aşağıda gözüküyormuş. Açıl lan açıl. Gel lan buraya. Oğlum geleceksin lan. Buraya gel.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle chop oluyorsunuz, yani bu pitbull. Hani şey var ya, G T A beş oynayanlar bilir, bir köpek vardır hani. Chop. Onun adı da C H O P, yani chop. Ee, gördüğünüz gibi bu videoda da on olduk arkadaşlar. Biraz kısa olmuş olabilir bu video. Ee, hoşça kalın. Hoşça kalın. Abi düşme. Ee, bay bay.